Merhaba arkadaşlar, K M O Ankara Şubesi Öğrenci Komisyonu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hacettepe Üniversitesi'ni tanıyacağız hep beraber. Şu anda metrodayız. Şöyle gösterirsek şu tarafta Beytepe metro durağı var. Biz arabayla gezelim daha hızlı olsun diye arabayla geldik. E, metro ile beraber şu karşıda görmüş olduğunuz duraklardan e, metroda inip Hacettepe Üniversitesi Beytepe kampüsü içerisine ringler hareket ediyor. Ringlere binip öyle gidiliyor. Tam şu an çekebilirsin, yolu çekeceğiz bölüme gidene kadar.
Arkadaşlar bölümümüze hoş geldiniz. bin dokuz yüz altmış yedide kurulan bölümümüzün girişi burası. İçeride birinci ve ikinci katta laboratuvarlarımız var. Aşağıda asistan, e, odaları bulunuyor. bin dokuz yüz altmış yediden beri hiç değişmemiş bölümümüz. Şimdi içeri girince daha yakından tanıyabiliriz bölümümüzün bölümlerini.
Burası kütüphanemiz, merkez kütüphane. Bunun aşağısında bilgisayar laboratuvarı var, büyük ama kokuyor.
Orası şey çalışma salonu da var alt katında.
Evet evet, çalışma salonunda. Girişi şuradan, yirmi dört saat açık ama işte uyuyamıyorsunuz. Güvenlikler uyandırıyor. Aşağıda çalışma odaları var, anahtarlı böyle güzel.
Anahtarlı.
Genellikle genellikle ders çalışmak yerine topluluklar orada toplantı yapıyor.
Hiç görmedim onu.
<sighs> Ya ben çok gördüm onları. Çok can sıkıcı bir yer. Burası E E çimleri diye geçiyor. Şurası elektrik elektronik ama bizi bağlamıyor. Bunlar Beytepe'nin güzide sakinleri. Kütüphane girişimiz.
Birimiz kurmuyor.
Burada kavga eden insanlar var.
Oradan bir çatlak ya. Video çekiyormuş.
Evet. Şu an bütün <laughs> rezilliklerinizi yeni öğrenci adayları görecek. Evet arkadaşlar.
Hani Hacettepe deyip geçmeyin. Böyle insanlar da var.
Burası öğrenci yemekhanesi. Büyük, kocaman. Üç katlı mı ne?
Aa, bizim oradaki yemekhaneyi de göster.
Yani çok güzel yemekler çıkar. Araba orada ya zaten.
Uydurma.
Ya bir şey yapma bilir.
Çok güzel <laughs> yemek.
Harika yemekler çıkar. Master Chef, Somer Şef yapıyor yemekler.
Hayır, akşama Beytepe Günü Hastanesi garantili yemek.
<laughs>
<laughs>
Burası da City. Bak. City neresi? Ha. Arkadaşlar genel olarak yeşil bir okulumuz var. Yani şu anda yeşil olması lazımdı. Nisan ayındayız.
Övecek bir şey bulamayıp yeşil mi?
<laughs>
Murat, burası önemli bir alan.
Efendim? Evet evet e, dedim, onu bahsettim şurada.
Evet, elektrik elektronik çimleri.
Bir de şey burada işte şeyler kuruluyordu normalde.
Evet, burada normalde buralar cıvır cıvır olur. Hep topluluk standlar olur. Cıvır cıvır dedim. <laughs> Cıvıl cıvıl.
Burada da okulun rock kulübünün güzel etkinlikleri oluyor her perşembe.
Cıvıl cıvıl.
Evet evet, buralarda
Sonra açık hava
Yaza doğru.
konserler, söyleşiler.
sineması oluyor.
Aynen, açık hava sineması.
Açık. Arkadaşlar çok sosyal bir okuluz. Yani görüldüğü üzere burada Özgecan Aslan duvarı var.
Farkındalığımız da var, evet.
Farkındalığımız da var.
Aynen.
Bu okulda bu şeylerin hastasıyım. Öyle normalde bahar geldi, çiçek açması lazım ama şu an hala soğuk.
Soğuk.
Gördüğünüz üzere Nisan ayının ikisi, hepimiz montla geziyoruz.
Ceket, ceket, ceket.
Ceket diye bir şey yok ya.
Ceket.
Yani siz bu güneylilerin ceket anlayışı. Mont bu, mont.
Yani biz işte bu gidecek giyecek yok.
Arkadaşlar burası City Center. Burada güzel yemekler çıkıyor ama içerisi full yağ kokuyor.
Hep yemek kokar.
Yani içeri girip çıkınca yağdan ölürsünüz. Fizik mühendisliği bölümü burada birinci sınıf ikinci döneminizi geçirirsiniz. Fizik laboratuvarında. Ya buranın yerini de bilseniz yeter. Böyle burası güzel bir yer işte. City, çimler.
Evet.
Arkadaşlar burası da Atatürk heykeli. Genellikle mezuniyet fotoğrafları burada çekilir. Yani inşallah günü gelince biz de çekiliriz belki.
Müzenin girişinde de.
Ne?
Müzenin girişinde de var.
Huzem'in girişinde. Ha evet.
Giriş sayfasında da var.
Evet evet. Huzem'in giriş sayfasında da varmış bu fotoğraf. Hiç dikkat etmedim.
Ben ona dikkat ederim işte. <laughs>
Burası da Mehmet Akif Ersoy Salonu.
Ben çıkacaktım zannettim.
K salonu diye de geçer. Burada da akademisyen yemekhanesi var. Belli bir saatten sonra öğrenciye de açılıyor. Buranın yemek servisi daha güzel oluyor. Gelecek arkadaşlara buradan yemelerini öneririm. Arkadaşlar burada B A M.
Güzel. Oturum ne kadar güzelmiş.
Gerçekten
<laughs> Evet.
Yıldırmak.
Öğrenciler genellikle burada zaman geçiriyor böyle.
Ben çok beğendim.
Güzel bir yer. İşte restoranlar var içeride, kafeler var.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
<laughs> Öncelikle ilk sorumuz başlıyorum. Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'ni seçme sebebiniz nedir?
Bir sebebi yok. Ailem Ankara'da kalmamı istedi. Ee, ben Ankara'da kalmak istemiyordum açıkçası. Ama annem çok ısrar edince kıramadım. Bir de Hacettepe Üniversitesi'ni çok methetmişlerdi. Ben de burayı tercih ettim.
Ne konuda methettiler mesela?
Ortam <laughs> güzel.
<laughs>
Eğlenceliler. Eğitimi.
Gülmeden anlat. Olmuyor işte. Düzgün anlat.
Ya bu bırak böyle, niye baştan alıyorsun ki?
Baştan.
Evet.
Bırak kaynatma.
Ama azıcık ciddi. <laughs> Sürekli gülüyorsun Murat'cığım.
Ha, güzel bir devam devam.
Orayı keserler.
Aynen. Evet Gökçe hocam.
<laughs> Benim ailem burayı istiyordu çünkü ablam da buradaydı. Zaten kesin Ankara yazacaktım. Okulları araştırdım. Zaten çok fazla bir okul yok. Hacettepe'de çok prestijli geldi. Kulüpleri açısından, öğretim kadrosu, profesör sayısı açısından değerlendirmiştim.
<laughs> Ondan sonra, ondan sonra Hacettepe Kimya Mühendisliği yazmaya karar verdim.
Ha, <laughs> Cet.
Güzel. Diğer sorumuza geçiyorum. Kazandığınızı duyduğunuzda nasıl hissettiniz ve şimdiki hisleriniz neler?
Ee, siz başlayın bu sefer hocam.
Şimdi bu, bunda yalan atamayacağım. <laughs> Hayal kırıklığına uğradım biraz çünkü benim hayalim tamamen bambaşka bir bölümdü.
Bölümden önce mi sonra mı? İkisi de mi? <laughs>
<laughs> Önce şöyle kimya mühendisliğini aşırı araştırmadan yazdım. Araştıran insanlar varsa zaten daha mutlu olacaktı. O yüzden üzülmüştüm biraz. Hiç beklemediğim bir şekilde geldi. Ee, duygusal boşluğa düşüp çok üzülmüştüm. Ama sonra araştırınca, biraz daha bakınca daha hoşuma gidebileceğini düşündüm açıkçası.
Ben ablamlarda oturuyordum. Böyle kalabalıklık kuzenler falan. Sonra bir anda <laughs> tercihler açıklandı dediler. Ben de girip baktım. Şöyle bir tepki verdim. Bu kadar yani benim tepkim. Bölüme başladıktan sonra böyle tepki verdim genel olarak. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet hocam, can alıcı bir soru. Ders seçme süreci nasıl gerçekleşiyor?
S- Ee, öncelikle parantez açarak benim şu anda kaç üç altıncı ders seçimimdi bu dönemki de ders seçimi. Ee, ilk beşi ızdıraptı ama bu sene düzelttiler. Ee, bu sene daha kolay oluyor. Bilsis sistemi üzerinden girip istediğiniz dersi seçebiliyorsunuz. Tabii kontenjan diye bir problemimiz var. Ee, istediğiniz hocadan ders alamama durumunuz olabiliyor. Bunun için de birazcık beklemenizi tavsiye ederim ben Hacettepe'ye gelecek arkadaşlar için. Sizin için nasıl geçiyor hocam?
Ben e, bir gün öncesinden erken uyuyorum. <laughs> Sabah uyanabilmek için. Saat sekizde kalkıyorum. Kahvaltımı yapıp bekliyoruz bilgisayarın başında. Bu ama her okulda olan bir şey. Ben diğer okuldaki arkadaşlarımla konuştuğum zaman da aynı tepki veriyorlar zaten. Tek sorun bazen böyle ufak aksaklıklar çıkıyor. Bir ders oluyor mesela kontenjanına eksi dokuz yüz doksan dokuz yapıyorlar. Kimse alamıyor. Bu dönem bunu yaşadık. Ee, ama aradığımız zaman direkt dönüyor bölüm sekreterliği. O yüzden çok da sorun yaşanmıyor. Bazen bir gün beklemek zorunda kalıyorsunuz ama o her şeyin olduğu gibi bazı şeyleri de görmemezlikten gelmeye çalışıyoruz diye.
Evet evet.
Cevaplarınız için teşekkür ediyorum. Bir diğer sorumuz da Hacettepe Üniversitesi'nin kimya mühendisliğine bakış açısı nedir?
Kimya mühendisliği Hacettepe'de kurulan en eski mühendisliklerden birisi. O yüzden e, hocalarımızın da sayesinde e, prestijli bir bölüm olarak geçiyor okul içerisinde. Akademik yazılardan da bunu e, arşivlere bakarak araştırabilirsiniz. Onun dışında yani genel olarak e, ders çalışmaya yönelik bir bölüm olduğu için sosyal faaliyetlerden biraz uzağız diye düşünüyorum ben kendi adıma. Siz?
Yani o konuda ben de katılıyorum. Biraz yoğun ama işte insan zaman ayırmaya çalıştıkça ayırabiliyoruz. Herhalde özellikle ilk iki senede biraz daha rahat oluyor. üç dört yüksek ihtimalle daha zordur.
Laboratuvar açısından baktığımız zaman gayet yeterli ama bazı laboratuvarlar gelişmek, gelişebilir bence benim, benim fikrime göre. O konuda biraz sorun çıkabiliyor. Çok da ekleyebileceğim bir şey yok sanırım bu konu üzerine.
Teşekkür ederim. Şimdi bu soruya vereceğiniz cevap beni çok merak ettiriyor. Eğitiminiz boyunca en zorlandığınız an nedir?
Ee,
Ben önce bir şey söyleyebilir miyim? Genel olarak okumak. <laughs> Genel olarak kimya mühendisliği okumak yani temeli.
benim de bölüme, bölüm neydi soruyu bir daha alabilir miyim ya?
Eğitiminiz boyunca en zorlandığınız an.
Eğitim boyunca en zorlandığım an e, bölüme girdiğim ilk gündü. Şaka şaka. En zorlandığım an arkadaşlar birinci sınıfta <laughs> birinci sınıfta girdiğim ilk vize olabilir.
Termodinamics.
Yani çünkü böyle bir kağıt geliyor önünüze, doldurup veriyorsunuz ama bir alıyorsunuz falan. Öyle <laughs> garip anlar yaşanabiliyor.
Benim ilk zorlandığım an ilk laboratuvardı sanırım, fizik laboratuvarıydı. Aslında fizik laboratuvarında çok zorlanmadım da ilk kimya laboratuvarı çok zordu. Çünkü hani normalde lisede yapılan çok bir şey olmadığı için e, ilk geliyorsun böyle ortam çok farklı. Hocalar birazcık daha sert oluyor sonuç olarak. E, kimyasalla çalışıyorsun sonuçta. O yüzden ilk laboratuvar günüm diyebilirim en zorlandığım anlardan biri.
Güzel cevaplar. Peki öğretmenlerinize ulaşma konusunda sorun yaşıyor musunuz?
<laughs>
<laughs>
Yorumsuz.
Yani bazı hocalarımız evet yani çabuk dönüş yapabiliyorlar bize ama bazen bazı hocalarımızla iletişim kurmak zor olabiliyor.
Ya mailler falan herhalde mail açısından şu an değerlendirecek olursam spam'a düşüyordur. O yüzden belki görmüyorlardır ya da görmemezlikten geliniyor da olabilirler.
Birazcık iyimser oldu bu.
Aynen ama hani bölüm dışı hocalara ulaşmak çok zor. Hani onlar gerçekten cevap vermiyor çünkü çoğu şeye.
Evet evet.
Buradan şikayet etmek gibi olmasın. Ama hani aynen yardımcı oluyorlar.
Bölüm hocalarımız yine elinden geldiğince cevap veriyorlar ya. Allah razı olsun hocalarımız.
Güzel.
Seviyoruz.
Aynen.
Peki diğer sorumuz, okula ulaşım nasıl sağlanıyor?
Arkadaşlar okul ulaşım sağlanmıyor. <laughs> Burada e, çok değişik bir ulaşım sistemi var. Yani açıkçası okulun en büyük eksiklerinden biri de bu. Yani eksik demeyeyim. Yine e, belediye ve okul e, elinden geldiğince en kolay şekilde bunu bize sağlamaya çalışıyorlar ama yani kampüsümüz birazcık şehirden uzak. Yani şehirden uzak dedim, dağın başında. Yani biz burada öğrencilik mi yapıyoruz, komandoluk mu <laughs> yapıyoruz mu tartışılır. Ee, bir üç buçuk dört kilometrelik bir nizamiye yolumuz var. Metroda iniyorsunuz. Eğer toplu taşıma kullanıyorsanız metrodan indiğinizde e, duraklar var. Duraklardan beş yüz elliye biniyorsunuz. Okul içi ringimiz beş yüz elli ile de okulun içine geliyorsunuz. İstediğiniz durakta inin. Nereye gideceksiniz artık onda ben karışamam.
Bir de şey var. Çok <laughs> özür diliyorum. Ee, bunu zaten videonun başında, aynen otostoptan sen bahsedersin.
Otostop kültüründen mi bahsedeceğim?
Tamam, ben, ben çok yapmadım.
<laughs> Ee, videonun başında gösterdik zaten durakları, metroyu.
Bence sen bahset, daha iyi olur. <laughs>
Oradan bakabilirsiniz. Ee, bir de otostop var tabii. Bizim okulda çok yaygın. Arabasıyla gelen arkadaşlara şu işareti yaparak sıra oluyor ama genellikle otostopta da sıra oluyor. Yani öyle de seyahat edebiliyorsunuz.
Benim ilk geldiğim sene çok zordu ulaşım açıkçası. Sonra işte bu ücretsiz ringler falan çıktı. O zaman iyi, bayağı bir düzeldi. Kışın çok zor oluyor. Ki böyle belki takip edersiniz daha önceden e, eski şeylere gittiğiniz zaman görürsünüz. Ringin çıkamadığı durumlar oluyor. Öğrenciler arkadan itiriyor falan. Bu okulumuzun en komik anılarından biri olabilir. Ama şu, şu sıralar daha iyi gibi. Sadece okula şu an gelirken yarım saatte kırk beş dakikada bir geçiyor. Soğukta çok kötü oluyor. Bir de gece geldiğiniz zaman neredeyse ring hiç olmuyor. Ben hafta sonu gelmek zorunda kalıyordum. Yani bir saat ring beklediğimi biliyorum. Bu birazcık eksiğimiz olabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Arkadaşlar ben link beklemiyorum. Size naçizane önerim kredi çekip araba alın okula gelirseniz eğer.
Çok kolay bir şey o zaten. <laughs>
Evet, diğer sorumuza devam ediyoruz.
Edelim.
Hacettepe'li olarak mezun olmanın size avantaj sağlayacağını düşünüyor musunuz?
Ben düşünüyorum. Çünkü okulumuz prestijli bir okul. Güzel bir okul. Nitelikli bir eğitim sunuyor bizlere. Ama işte nitelikli olması e, birazcık zorlaştırıyor işi. Ama işte bunun cefasını çekince sefasını da süreriz diye düşünüyorum.
Ben olaya biraz daha farklı bir yerden bahs- e, bahsetmek istiyorum. Şöyle hani Ankara'daki ya da İstanbul'daki birçok okuldan mezun olduğumuz zaten prestijli bir okuldan mezun olmuş oluyoruz. Hani ama kendimizi geliştirmediğimiz sürece, yani farklı alanlarda geliştirmediğimiz sürece hiçbir işe yaramıyor diye düşünüyorum ben açıkçası.
Teşekkür ederim. Diğer sorumuz da şehir dışından gelen öğrenciler için yurt imkanları nelerdir?
Okul içinde e, çok fazla konaklanacak alan var. Bunlar öğrenci evleri. Onun dışında e, işte ne vardı başka? Bir şey daha vardı.
Öğrenci yurtları var.
Atatepe.
Öğrenci yurtları var. Büyük bir K Y K yurdu var. Kız yurdu.
İki tane var bu arada. Yeni K Y K yapıldı.
Bir tane bir tane daha K Y K yapıldı. Yani kampüs içinde benim en son duyduğum yirmi bine yakın insanın yaşadığıydı. Ee, tabii kampüs çevresinde de yani Ankara'nın genelinde de çeşitli yurtlar var. Buraya yakın gelebileceğiniz, yani çok da yakın değil ama yani yakın sayılır. Senin bildiğin var mı?
İşte iki, bir öğrenci yurdu olarak var. Sanırım dört kişi kalıyorlar Hacettepe'nin kendi yurdu. Öğrenci evleri iki kişilik. Rahat oluyormuş genelde.
Ama pahalı.
Ben hani, yani o kadar fazla bilmiyorum. Ben yurtlarda kalmıyorum.
Eve çıkın, eve eve.
Hani eve çıkmak eğer böyle anlaşılabilecek bir insan bulduğun zaman daha mantıklı geliyor bana. Ben evde kaldığım için kesinlikle öneriyorum.
Eve çıkın. Tabii ki.
K Y K kalabalık ama yeni K Y K yapıldığı için
Ev ev.
<laughs> Yeni K Y K yapıldığı için çok güzeldir içi. Orada da kalınabilir. Bir de Atatepe ve e, diğerinin ismini unuttum onu.
Evet, güzel. Takılırsınız.
Neyse. Neydi diğerinin ismi?
Parlar.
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 Aynen. E, Parlar diye özel yurt var. Biraz pahalı ama çok zor durumda kalınacak olduğunda.
Yalnız Parlar'da çok güzel açık büfe yemek var arkadaşlar.
Aynen.
Gelirseniz.
Çatı ama o ya ayrı.
O Parlar'da öyle bir şey yok.
Değil mi? Aynen. Neyse işte. <laughs> Hani oralarda zor durumda kalınırsa yaşanılabilecek yerler.
Tabii yani kesinlikle ama eve çıkmanızı öneririm. Tabii para, para çok önemli. Bende yok mesela. Evet, devam edelim.
Diğer sorumuz, okulunuzda bulunan aktif kulüpler nelerdir?
Arkadaşlar iki yüze yakın kulüp var. Bunu tek tek saymaya çalışırsak şu an video uzar gider. Geçelim, soru geçelim.
Bir bölüm bölüm ayırsaydık en azından. Hani sos, spor aktiviteleri bayağı gelişmiş zaten.
Evet.
İşte stadyum var. Orada aynen orada birçok topluluk var.
Kocaman stadyum var.
İşte Quidditch topluluğundan tutun işte <laughs> başka hiçbir şey gelmedi aklıma.
Rugby topu neydi?
Rugby topluluğu, Amerikan futbolu topluluğu var. İşte havuzumuz var. Orada sualtı sporları e, çalışıyor.
Tenis kortu var, çok önemli.
Aynen tenis kortları var. Yenileri de yapıldı zaten.
Basket sahası kapalı açık iki adet bulunmakta.
Teknik kulüpler çok, aynen tenis kortu da var.
Tenis kortu da var.
Spor salonumuz var. Öğrenciler ücretsiz faydalanabiliyor.
Orada zaten birçok aktivite yapılıyor. Teknik zaten çok fazla topluluk var. Her bölümün kendi içinde ayrı ayrı toplulukları oluyor. Mühendislik açısından, ondan sonra İ B F fakültesinde. Sosyal olarak da vardır herhalde.
Var. Sosyal olarak da çok fazla.
Bayağı var.
Ya okulun sosyal imkanları çok geniş arkadaşlar. Buraya gelirseniz sıkılmazsınız. Yani Hacettepe'de sıkılmaya vaktiniz olmaz. Hem okul içinde yapabileceğiniz şey çok fazla, hem de e, okuldaki toplulukların size sunduğu sosyal imkanlar çok fazla. Yani bunları değerlendirebilirsiniz bu açıdan.
Zaten şey bu dönemin başlarında ya da ortalarına doğru da topluluklar stand açıyor. Oradan daha iyi kendinize uygun kısmı seçebilirsiniz.
Evet. Evet, kesinlikle.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, son sorumuz. Okul içinde ders saatleri haricinde nasıl zaman geçiriyorsunuz?
Çok güzel zaman geçiriyoruz <laughs> ders saatleri içinde.
Muratcan Hocam aydınlat bizi.
<laughs> Yani şöyle bir şey var arkadaşlar.
<laughs> Nasıl zaman geçirmeliyiz Hacettepe'de?
B A M var kampüsümüzün içinde, hemen yürüme mesafesinde. Gidiyorsunuz, orada kafeler var, yemek yerleri var. Yani oturup arkadaşlarınızla muhabbet edebilirsiniz. Onun dışında her gün kesinlikle bir topluluğun etkinliği oluyor. Kendinizi hani, e, boş vakit, boş vaktinizi böyle bir şeyler yaparak değerlendirmek istiyorsanız o şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında bahsettik daha demin, spor salonu var, yüzme havuzu var. Hani bu tür sportif faaliyetler de yapabilirsiniz. Kocaman kütüphanemiz var. Gidip orada ders çalışabilirsiniz. Ondan sonra bir şeyler okuyabilirsiniz ki ben hiç yapmadım şu ana kadar.
<laughs>
Yani okulun size tanıdığı sosyal ve kültürel imkanlar çok fazla. Ee, yani unuttuğum bir şey varsa.
Yani bir sürü fakülte olduğu için hani arkadaş bulmakta çok, ya ilk başlarda zorluk olsa da daha sonradan hani topluluklarla beraber okulda takılırken bile birçok insanla tanışabiliyorsunuz zaten. Bir de okulda kal- kaldığınız zaman büyük bir artısı oluyor işte. Ne bileyim, oda arkadaşıdır, onların arkadaşlarıdır falan. Genelde sıkılmıyoruz yani kampüste ki ben hafta sonu bile gelip kampüste vakit geçirdiğim zaman oluyor.
Teşekkür ediyorum. Sorularımızı
Biz teşekkür
Biz
bitirdik.
ederiz.
teşekkür ederiz.
Bekliyoruz hepinizi.